Bugünlerde de yapmıyoruz ki. Gerçi o zaman da yağmur var.
Yağmur vardı başkanım. Yağmurdan dolayı maalesef.
Bundan sonra cumartesi pazar yapmaman lazım. Hafta içi on metre falan genişlik var herhalde.
on bir metre evet genişlik var başkanım. Burada on bir metre.
Evet. Ne zaman rengini vereceğiz, yıkacağım uygulamayı şimdi?
Şimdi şöyle bir saat sonra burası. Şu anda üç yüz bin liraya aldım.
Budo İskelesi ile Jandarma İskelesi arasında iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında yapımını tamamladığımız, e, maalesef müteahhit kaynaklı sorunları da yaşayan, birkaç kez ihalesi durdurulmuş, e, sahil düzenleme çalışmalarında özellikle iskele üzerindeki ahşap kompozit kaplama deniz suyundan hasar görmüş ve zamanla deforme olmaya başlamıştı ve birkaç kez tadilatını, tamiratını yaptık ama vatandaşımızdan da bunların değiştirilmesi yönünde bir istek vardı. Tabii belediyemiz teknik ekiplerince elli metre büyüklüğündeki bir alanda demo çalışması yapıldı. E, baskı betonunda uygulanabilir olduğunu, sağlıklı olduğunu, deniz suyundan da etkilenmeyeceğini gördüğümüz için yaklaşık dört bin sekiz yüz metrekarelik alanda bir uygulama hayata geçiriyoruz. Bittiğinde inşallah e, hem de ahşap kaplamalarıyla e, kısıp kısıp sökülerek yerine baskı beton uygulaması yapılacak. Bittiğinde de ben inanıyorum, ümit ediyorum ki e, hem deniz suyundan etkilenmeden hem de vatandaşlarımızın rahatlıkla gezinebilecekleri, görsel anlamda da çok güzel bir yapı ortaya çıkacak. Ve inşallah e, özellikle deniz suyundan etkilenerek yürüyüş yollarında hasar oluşan ve bize de açıkçası sıkıntı olarak gelen konu da bu şekilde bertaraf olmuş olacak, ortadan kalkmış olacak. Sınıfı C otuz olan beton içerisinde deniz suyuna dayanıklı katkı maddesi katılacak ve beton yüzeyine ahşap görünümlü de desen uygulanacak. Hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Mudanya merkez itibariyle hem sahil düzenlemeleriyle hem yat limanı ile hem efendime söyleyeyim Güzelyalı ve Mudanya merkez asfalt ve yol çalışmalarıyla emek verdiğimiz, katkı verdiğimiz bir yer. Hakeza arıtma tesisleri anlamında da yaptığımız önemli çalışmalarımız var. Ve en sonunda işte şimdi bugün de Trilye'yi de inceledik. Trilye'de de altyapı çalışmalarını bitirdiğimizdeki yaklaşık elli elli iki milyon gibi bir harcama yapacağız. Onu da ifade edeyim. Ee, İnşallah tamamen sorunsuz, sıkıntısız bir süreci yaşayıp turizm gelirleri anlamında da ciddi bir e, Mudanya'nın kazancı olacak. E, hayırlı uğurlu olması temennisiyle saygılar sunuyorum.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok şükür başkanım.
Nasıl gidiyor?
Mücadeleye devam.
Allah kolaylık versin.
Yazık başkan.
Onun oğlu.
Bunun oğlu bende.
Abi ısırmaz mı?
Yok, yok başkanım, hiçbir şey yapmaz.
Isırmaz, hiçbir şey
Abi şuna bak, gitti biraz bir de. Ya tüyleri bilirse ondan çıkıyor.
Tabii tabii ki. Şimdi zamanı.
Kaç yaşında bu kedi?
Bu yedi yaşında başkan. Can Pisican.
En çok
Pisican.
Burada burada burada.
Yılın, yılın fotoğrafı bu.
Evet.
Başkanım buraya bakabilir misiniz?
Gel.
Başkanım burada.
Evet.
Yılın fotoğrafı bu ya.
Pisican.
Şuna bak, Garfield gibi ya.
Nasılsınız kardeşim? İyi misin? Hayırlı işler arkadaşlar. Kolay gelsin. Ya beni görünler maskeyi çekiyor ya. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Hamdolsun. Pazar günü açılırsın diyorsun, daha iyi olacağız.
Daha iyi olacağız.
Sizin nedir burası? Telefon. Telefon.
Evet.
O benim
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Teşekkürler başkanım.
Kaldım burada.
E, millet evde kalınca bol bol telefonla oynuyordur herhalde.
Aynen öyle.
Telefonlarda arıza yapıyordu.
Biz de yardımcı oluyoruz.
Bir de bol bol kontür falan da var mı?
Evet var.
Bir esprisi falan. Tezgah güzel olmuş.
Daha değişti.
Bitti.
Siz nasılsınız?
Merhaba, nasılsın? Böyle yapıyorsun değil mi?
Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş Bey.
Nasılsın, iyi misin? Daha yüze çok var ya, altı sene vardı. Maşallah, maşallah. Benden bir isteğin var mı?